Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar e-futbol videosu gelecek diye söylemiştim Brawl Stars videosunda. Şimdi e-futbol videosundayız. Bugün yanımda Demir var desem inanmayın. Bugün yanında Demir yok. Bugün yanında başka birisi var. Orta Doğu Balkanların en Ömer'i Ömer Demirci. <laughs> Arkadaşlar Ömer Demirci geldi yanıma.
Kesinlikle.
Bugün PES videosu çekeceğiz.
FIFA
Türkiye Portekiz maçı tahmini maç.
Simülasyon yapacağız arkadaşlar. Deneme maçı.
Deneme maçı. Avrupa Milli
İlk yarı kim oynasın Ahmet?
İlk yarıyı sen oyna. Avrupa Milli Portekiz ileri.
Aşağıda Portekiz.
Başlıyoruz.
Dur kadroyu kurayım mı?
Kadroyu çok kurmakla uğraşma çünkü süremiz az.
Bakayım bakayım bakayım. İyi ya.
Kadroyu böyle.
Arda'yı koyarım ikinci yarı.
Arkadaşlar bu arada 10 abone olmamıza çok az kaldı. 6 aboneyiz.
Ha?
Lütfen 10 abone yapın. Orkun Kökçü. Ben spikeriniz ama arkadaşlar. Orkun Kökçü.
Can.
Salih Özcan. Cengiz. Cengiz Ünder. Hadi Ferdi. Hadi Ferdi. Ferdi. Bir çalım. Ferdi'nin pası Cengiz'e. Cengiz verdi Kerem'e. Kerem kaleye baktı. Kerem. Kerem baktı kaleye. Kerem bir çalım. Kerem vurdu.
Gol.
Mükemmel bir gol. Arkadaşlar şimdi golümüzü attık. 1-0'ına geçtik. Kerem Aktürkoğlu attı.
Bakalım.
Arkadaşlar şimdi hadi başlıyoruz. Bir işimiz çıkmıştı. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Bir çalım. Ara pası Hakan'ın Ferdi'ye. Ferdi.
Geçmedi
Nuno Mendes aldı topu. Arda Güler hızlı kullanırsa gol olma şansı var. Hakan'a kullandı. Hakan kaleye baktı. Hakan verdi pasını Enes'e. Enes bir çalım. Enes vurdu, gol. Enes Ünal. 2-0.
Arkadaşlar inşallah gerçek hayatta da böyle bir maç olur.
Faul Arda'ya. Genç yeteneğimiz.
Arda'ya gol. Ben oynayayım mı?
Ha, ben Ben
Ben oynayayım mı? Çok güzel. En sevdiğim yer ya.
Ben de kötüymüşü geliştirmek istiyorum sen.
En sevdiğim yer.
Açı değiştir hocam.
Ekran değiştir.
Hı, pozisyon değiştir. Yeme.
Atamazsın ki. Sen at, ben ikinci yarıda sana vereyim.
Çok mu oldu? Çok güçlü.
Acayip çok yüksek oldu.
Ben FIFA'nın serbest vuruşlarındayım oğlum.
Senden daha iyi.
Neydi?
Sen serbest vuruşlarını.
Ben FIFA'da bayağı iyiyim.
Ben de çok. Enes Ünal.
Arkadaşlar ben neredeyse FIFA kralıyım yani.
Cengiz'e. Cengiz.
3 yıldır FIFA oynuyorum. Aralıksız. Arda.
Arda Güler.
Arda!
Diego Costa'nın kucağında kaldı. Oğlum bu maç 20 dakika mı? Ne anasını satayım?
Enes.
Enes. Enes baktı kaleye.
Enes. Enes.
Enes vurdu dışarıya.
Enes! Oluyordu ya. Sonraki maçı da
Portekiz hata çıkamıyor. <laughs>
çık. Oğlum hiç yarı sahamızı geçmedi var ya top.
Geçemez oğlum. Botlarla oynuyoruz.
Ben eskiden Norveç'e yenilmiştim.
Ama bot oynamıyor ki. Bazen bot da oynamıyor. Bazen aynı anda basarsan şeye oynama tuşuna.
Ha bak ilk defa geçti.
Geçti lan top.
Aferin ama biz geçirdik. Ronaldo hiç değmedi topa. Sadece ikinci yarıya başlarken değecekler. Orada direkt.
Direkt. Hakan çok güzel vurdu be.
Hakan. Direğe takıldık.
Arkadaşlar bu arada Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Evet arkadaşlar. Ben oruç tutacaktım ama arkadaşlar sahura kalkmadım.
Sahur vlog mu çeksem?
Ronaldo.
Sahur vlog mu çeksem lan? Çeksem lan ben.
Oğlum bak atağa geliyorlar ya.
O Rafael Leao.
Buradan Demir'e bir selam.
O. Oo.
Buradan Demir'e selamımız olsun arkadaşlar.
Evet, Rafael Leao en sevdiği oyunculardan biri. Uy, pasa bak Arda'nın.
Arda! Arda! Çok güzel pas Arda.
Cengiz kaleye vur, kaleye vur.
Ferdi.
Ben bugün buradan pas atacaktım. Top kaleye doğru yöneldi bir anda orta atacakken kaleci kurtardı.
Ferdi'ye pası.
Ferdi baktı kaleye.
Ferdi. Ferdi. Ferdi vurdu. Savunma. Arda.
İlk yarı bitmesine çok az kaldı.
Lan kıpırdamıyor.
Arda Güler baktı kaleye.
Arda. Arda.
<laughs> Çok bastım.
FIFA'da öyle oluyor ya ben.
Çok basınca top üstten out olmuyor FIFA'da.
Evet. Normal gidiyor kalecinin buradan gidiyor. İlk yarı 2-0. İlk yarı golleri.
İkinci yarı ben sokacağım. İkinci yarı ben Portekiz'i 6 tane atarım.
En az 4 tane atarsın.
İkinci yarı uzaktan da şutlar çekeceğim ben.
Değişiklik vermek.
Enes'in golü. Kerem'in golü ilk yarı. Şimdi ben hakemim arkadaşlar. Hakem diyorum.
Spiker.
Spikerim. Şimdi Hakan. Hakan pası geçmedi Enes'e. Enes. Enes'in baskısı sürdürüyor Diogo Jota. Baskımı sürdürüyor Arda. Arda. Arda gol! Arda! Arda Güler. Milli takımdaki ilk golü Arda.
İlk gol değil lan.
Ya aynen oyunda. Yani şu anki oyunda. Evet. Antoine Süzgün. Arda Güler.
Gole bak be Arda Güler.
Çok güzel. Genç yetenek Arda. Baskımız sürdü Enes. Enes.
Kaleye vurdu Enes.
Enes doğru. Kaleye doğru Diogo Jota.
Ha.
Kornere gitmedi. Kerem kaptı topu. Kerem.
Hayır.
Geçmedi top. Pepe. Pepe Bruno Fernandes. Cancelo. Cancelo yıkıldı. Cancelo. Kerem Aktürkoğlu. Aradan Enes'e geçti mi? Ruben Dias. Yapma. Pavlina Hakan.
Oğlum sen de gel, bunlar çok kötü oynadı. Bende niye böyle oldu?
Palhinha. Bruno Fernandes. Arda olmadı Arda.
Oğlum bunlar sende niye böyle oynamıyordu?
Cancelo. Joao Palhinha. Bruno Fernandes. Ferdi çıkmıyor. Pepe. Pepe Orkun kaptı. Enes. Enes geç.
Ya Enes adam akıllı koşsana abim.
Enes. Enes yapacak bir şey yok. Enes.
Arda Güler. Oha kaleci ne yaptı?
Bu maçta yapar mı?
Yerden bir el tek elle kurtardı yerden bak.
Neuer.
Gelmez.
Ha.
Korner. Kale vuruyor mu?
Girer mi? Öyle olur mu? Enes!
Direkt. Direkt.
Direkt. Bugün Türkiye'nin bir direkt istemesi var mı?
Direkt ya. Yine direkt ya. İkinci kez direğe vurdum. Vurduk.
Çok ikili baskı yapıyoruz. Çok baskı yapıyoruz.
Eren Elmalı.
Arkadaşlar biz Elmalı'dayız. Hakan. Hakan. Hakan kaleyi gördü Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Diogo Jota üstüne.
Ah.
Üstüne bir şut.
Uzaklardan şut çekiyorum ben. Uzaklardan şut çekmesem kalenin içine girsem var ya. Şu an 100 tane falan atmıştım. 100 tane değil mi? Neyse şöyle işte.
Kalenin dibine girmiyor ki, ben uzaklardan yarım saattir şut çekiyorum. Maçta 1000 tane şut var.
Enes.
Enes golcüsü var ya. Çok iyi vurdu. Hadi.
Hadi Enes. Orkun. Orkun. Sen de ya at golünü Orkun. Orkun kanka.
Orkun nereye atıyorsun ya?
Halbuki Enes Hoca'ya yetişecek mi? Annenin saat kaçta gelecek?
3 mü? 11. Akşam 11.
Ha, daha vakit var o zaman.
Nuno Mendes. Top taş bizim. Cengiz verdi Arda'ya. Arda Güler.
Var gol mü? Gol gol.
Yandan dışarıya.
Yandan dışarı.
Ya bak zaman oynuyor hocam, ben bunu gebertirim ha.
Oo.
Abdülkerim Apo. Ne? Bayrak havada offside. <laughs> Offside'ın belirlemiş anasını.
Biz mi onlar mı?
Arda direkt offside'ın içine girmiş. Arda direkt offside'ı mahvetmiş.
Hı.
Offside diye bir şey bırakmamış. Dakikalar 98. 88 98 ne arkadaş?
Ha. 89'dayız.
Kazımcan Karataş.
Kazımcan Kara.
Ne bizden mi çıktı?
Hocam şike. Bu maçta şike var. Zorun Fenerbahçe'si. Arkadaşlar tabii ki ben demiyorum. Oradaki taraftarlar. Şu uzatmalara bir gol sıkıştırır mıyız Enes? Enes. Enes.
Enes gitti Kerem'e.
Kerem.
Cancelo yıkıldı.
Kerem. Cancelo yıkıldı. Cancelo yıkıldı arkadaşlar. Bitir hadi şu maçı.
Ya niye bitiyor oğlum ya? Hakem 90 artı 20 vermeliydin.
Maç daha yapalım.
<laughs> Burada yapamayız. Süremiz yetmiyor.
Ha?
Süremiz yetmiyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize bay bay.